Seçimler çok yoğun çalışmaların sonucunda adaylar, meclis adayları, il genel meclis adayları, seçilecek olan Hazirun çok yoğun bir çalışmaların sonucunda hazırlanıyor. Biz de bu süreç için çalışmalarımızı uzun bir süreçten beri yapıyoruz. Yalova'da 14 tane belediyemiz var. 14 belediyeden Allah nasip ederse en iyi şekilde, en fazla şekilde almayı hedefliyoruz. Elimizdeki belediyelerin üstüne ne katarız onu düşünüyoruz. Onun için sayın vekillerimizle, belediye başkanlarımızla, şu an mevcut belediye başkanlarımızla, ilçe başkanlarımızla, belde başkanlarımızla devamlı istişareler halindeyiz. Bu kapsamda Altınova'dan Armutlu'ya kadar bütün ilçelerimize gidip oradaki bizim paydaşlarımızla görüşmelerimizi yapıyoruz. Hem partimize üye insanlarla hem partimizdeki görevli insanlarla, ayrıca sokakta vatandaşlarımızla da bazı görüşmeler yapıyoruz ki düzgün istişareler sonucunda düzgün isimlerle çıkıp seçimde başarılı olmak için. Bunun da en büyük tecellisi vatandaşımız. Vatandaşımızın tecellisi sonuçta sandıkta geri dönüş yapıyor. Biz de bunun için çalışmalarımızı çok sıkı bir şekilde yapıyoruz. Allah kısmet ederse zaten çok kısa bir süre sonra adaylık süreçleri başlayacak. Tabii bu adaylık süreçlerinde gerek partimizin içinde üyelerimiz, dışarıdan da insanlar gelip belediye meclis üyesi, il genel meclis üyesi ve belediye başkan adayı olabilirler. Tabii biz bunları kendi aramızda partimizin yönetimiyle belli istişareler sonucunda belirleyip listelerimizi hazırlayıp Yalova'da elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız ve inanıyorum şimdiye kadar olduğu gibi nasıl AK Parti 22 senedir Türkiye'de gerek genel seçimlerde gerek yerel seçimlerde nasıl başarı sağladıysa inşallah bu dönem daha iyi bir çalışma yapıp bunu bir tık üste çıkarmak için elimizden geleni yapacağız.